Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün karşınızda yine yepyeni bir inceleme videosuyla geldim. Bugün inceleyeceğimiz coin proje aslında benim uzun süredir aklımda olan bir projeydi. Neden diye soracak olursanız, çünkü her zaman şunu söylüyorduk. Gerçek hayata ne kadar adapte olursa bir proje, gerçek hayatta ne kadar çok kullanılırsa o kadar fazla tutunma ihtimali var. Hem blockchain teknolojisi gelişir hem de proje gelişir ve değeri artar. Aslında Fantom da buna en büyük örneklerinden biri, çünkü Fantom sadece arkadaşlar bir blockchain teknolojisi değil, aynı zamanda uluslararası birçok ülkeyle de birlikte çalıştığı için önemli bir noktaya taşıyor kendini ki halihazırda şu an aslında belli başlı ülkeler ticari faaliyetlerini yine Fantom ağı üzerinden takip ediyor. Bunlar nasıl oluyor? Fantom ağı nedir? Gelecekte bizleri neler bekliyor? Almalı mıyız? Yatırım yapmalı mıyız? Gibi birçok sorunun cevabını hep birlikte birazdan öğreneceğiz. Şimdi sizleri de daha fazla meraklandırmadan hep birlikte videomuza geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Fantom, yani kısa adıyla F T M'nin CoinMarketCap üzerinden incelemesiyle başlayacağız. Şimdi CoinMarketCap'te bu gördüğümüz görüntü evet hepimizi üzüyor. Neden diye soracak olursanız bugüne kadarki en yüksek değerine bakacak olursak arkadaşlar üç nokta kırk sekiz, neredeyse yüzde doksan beşlik bir düşüş yaşamış ama aynı zamanda arkadaşlar bugüne kadarki en düşük değerinden de yaklaşık on bin kat daha yukarıda. Şimdi neden en düşük değerini söyledim? Aslında bu genelde çok önemli olmaz ama size şöyle bir ufak grafik göstermek istiyorum. Arkadaşlar iki bin on sekiz yılında Güney Kore'de kurulan bu proje iki bin on sekizde kurulduktan sonra gördüğünüz gibi neredeyse iki yıl boyunca, bir buçuk iki yıl boyunca arkadaşlar sabit bir fiyat grafiği izledi. Akabinde biraz yükseldi, tekrar düşüş derken maksimum seviyesine ulaştı. Tabii bunda boğanın da etkisi var ancak asıl önemli olan nokta arkadaşlar, sizlere videonun başında dedim ki ülkelerle bazı anlaşmalar yapıyor, çeşitli projeler yapıyor, geliştiriyor ve bununla birlikte çok ciddi yatırımlar alarak projede oldukça fazla güven oluşmasına sebep oldu ve oluşan bu güvenle birlikte fiyatı inanılmaz seviyelere çıktı. Tabii akabinde yaşanan boğa ve diğer kötü sebeplerden dolayı düştü diyebiliriz. Ancak bu F T M için bir indirim mi değil mi birazdan hep birlikte karar vereceğimizi düşünüyorum. Toplam arzına bakacak olursak arkadaşlar yaklaşık yüzde seksen yedisi dolaşımda, toplam arzı üç milyar yüz yetmiş beş milyon. Maksimum arzının sınırlı olması, ben her zaman için tekrardan söylüyorum, önemli ve güzel bir noktadır. Hemen şöyle ufak arkadaşlar buradan yine gelip CoinMarketCap'te What is Fantom, yani e, Fantom'ın ne olduğunu inceleyebilirsiniz. Burada D A C diye aslında farklı bir noktadan bahsediyor. Bunlar da bahsedeceğiz. D A C arkadaşlar birazcık daha farklı bir e, network sistemi kullanılıyor. Aslında biz hep blockchain teknolojisi diyoruz ancak Fantom dağıtılmış bir blockchain teknolojisi kullanıyor da diyebiliriz. Bilgisayarlar arasında bağ kuruyor. Şimdi normalde blockchain nedir arkadaşlar? Hemen şurada aslında böyle bir blockchain görseli görürsek gösterelim. Arkadaşlar mesela bunu bir blockchain olarak düşünecek olursanız buradaki bloklar arasında Bir önceki ve bir sonraki arasında iletişim kurabilecek bilgiler vardı. Buna da zaten zincir sistemi diyorlardı. Normalde blockchain teknolojisi bu şekilde kullanılıyor. Ancak Fantom farklı bir sistem kullanılıyor. Onlarca bilgisayar hayal edin. Bu hayal ettiğiniz bilgisayarlar arasında veri iletişimi sağlıyor ve böylelikle ölçeklendirilebilirlik sorununa çözüm buluyor. Ölçeklendirilebilirlik derken hemen biraz Fantom'un teknik konularından bahsedelim. Ethereum teknolojisi üzerine kurulmuş E R C yirmi tabanlı bir teknoloji aslında. Ancak Ethereum üzerine Layer bir katmanı üzerine farklı bir teknoloji kullanıldı. Ne demek bu? Şimdi normalde arkadaşlar Ethereum teknolojisini direkt copy paste yaparsanız aynı yine Ethereum tabanında bir teknoloji kullanıp bu alanda yeni bir blockchain teknolojisi geliştirebilirsiniz. Ancak Fantom ne yapıyor? Fantom tamamen Layer bir, yani paralel bir sistem kuruyor. Yine evet E R C yirmi teknolojisini kullanıyor ancak farklı sorunlara çözüm buluyor. Ne demek bu arkadaşlar? Hemen şuradan About Us'a gelelim. Ethereum deyince aklımıza gelen ilk sorun nedir? Ölçeklendirilebilirlik, yani fee ücretlerinin yüksekliği ve Ethereum neye çözüm bulmuştu aslında? Birazcık daha hızlı bir sistem yapmaya çalışıyordu ki nitekim başardı. Bitcoin'den daha hızlı bir sistem var. Transaction işlemi var. Ancak Fantom buna çok daha güzel bir alternatif olarak, hatta Ethereum Killer olarak geçiyor. Saniyede dört bin beş yüz işleme çıkıyor ve bir dolardan, hatta bırakın bir doları, yani sent diyebileceğimiz miktarlarda oldukça düşük miktarlarda fee ücretleri var ki bunlar önemli noktalar. Şimdi merkeziyetsiz çok fazla uygulama barındırıyor içerisinde. Aslında Fantom değerli yapan şey kendi Fantom sadece başlık olan proje değil arkadaşlar. Şimdi birazdan e, diğer projelerini de inceleyeceğiz. İçerisinde on binlerce proje var ve bu projeleri çok güzel destekliyor. Mekanizmasından da yine birazdan bahsedeceğiz. Şimdi bir diğer nokta zaten dünyadaki ticari kuruluşlar arasındaki iletişimi kurmaya amaçlıyor. Bu da arkadaşlar aslında iletişim kurduğumuzda daha fazla bu teknolojinin kullanılmasıyla birlikte gerçek hayata entegre edilmesiyle birlikte oldukça önemli bir noktaya gelecek. Kendilerinin en büyük arkadaşlar zaten reklamı hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi hız, güvenlik ve ölçeklendirilebilirlik aslında en önemli ana unsurlardan birisi diyebiliriz Fantom için. Burada zaten uygulamalarını görüyoruz. Hemen şimdi şuradan About Us'a gelip bir takımlarını inceleyelim. Aslında kurucusu Güney Koreli yakışıklı bir abimiz ve oldukça arkadaşlar iyi bir network'e sahip. Network arkadaşlar önemli değil gibi düşünmeyin. Bu hayatta yani Türkiye'de yaşıyorsunuz zaten network'ün ne kadar önemli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ancak dünya için de geçerli bu. Network'ünüz ne kadar iyiyse o kadar farklı yerlere ulaşabilirsiniz. Bakın Fantom çok farklı ülkelere ulaştı. Yani bugün Pakistan'ın ticari birçok faaliyeti Fantom ağı üzerinden takip ediliyor. Yani bu kadar önemli olduğundan bahsedebilirim size. Arkadaşlar teknik ekip ağırlıklı olarak Hindistanlı, yani güzel bir nokta, Hintliler yazılım konusunda oldukça iyi noktada. Reklam konusunda da birazcık daha Avrupa'ya bir yapısı var takım. Takımlar oldukça güzel, incelemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar takım güzel dedim. Neden bunu söyledim? Çünkü takımın aslında çok farklı bir reklam anlayışı var. Şimdi normalde bizim reklam anlayışımız nedir arkadaşlar bildiğimiz? Gideriz birçok projede bunu yapar. Airdrop düzenler. Bir işte kendisine belli bir reklam yapıp insanları tanıtıp kendi ağına veya kendi teknolojisine insanları çekmeye çalışır. Ancak Fantom şöyle bir strateji belirlemiş. Fantom yine tabii böyle yaptığı çalışmalar var ancak asıl odak noktası şu.
Diyor ki bana geliştirici olarak gelin, benim teknolojim üzerinden bir uygulama yapın, bir teknoloji çıkartın, bir proje yapın. İnsanlar buraya yatırım yapmak istesin, parasını kazanmak istesin, ben sizleri destekleyeyim diyor ki yaklaşık yani arkadaşlar her ay bir milyon dolar değerinde toplamda geliştirici ekibe ayırdığı aslında bir proje var. Şimdi buradan arkadaşlar gelip Fantom Tools'tan bakıp Fantom Wallet'ı var. Gördüğünüz gibi Fantom Scan var, Opera Explorer var. Burada zaten Fantom projelerini de aslında hep birlikte birazdan inceleyeceğiz. Fantom Explorer var. Buradan yine çeşitli yapılan işlemleri takip edebiliyorsunuz. Aynı E R C yirmide, Ethereum'da, Etherscan'de gördüğümüz gibi yine aynı şekilde burada Fantom üzerinden de bakabiliyorsunuz. Hemen çok ufak gelmişken Twitter hesaplarına bakalım. Yaklaşık beş yüz bin takipçileri var. Güzel rakam. Ee, yani arkalarında belli bir kitlenin olduğundan bahsediyor. Rakamlar önemliydi ne yazık ki arkadaşlar günümüz dünyasında. O yüzden yaptım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Fantom üzerinde yine yapılan projeleri de görüyorsunuz. Twitter hesaplarından aktif şekilde sürekli yeni projelerinden, yeni geliştirmelerinden bahsediyorlar. Oldukça güzel hesapları var. Yine takip etmenizi öneririm ki takip etmek çok çok önemli. Çünkü arkadaşlar birçok haberden anında haberdar olabilirsiniz. Burada arkadaşlar Fantom ağ üzerinde yapılan projeleri görebiliyorsunuz. Yapılan onlarca proje var ve bunun ana sebebi arkadaşlar insanları desteklemeleri. Yani insanları destekledikçe arkadaşlar, insanları geliştirdikçe, insanlar üzerinde bu e, Fantom üzerinde bir şeyler geliştirdikçe farklı noktalara geliyorlar. Şimdi partnerlerine gelecek olursanız gördüğünüz gibi arkadaşlar ne Chainlink var, Rend var, Band, Band Protocol var. Bunlar önemli büyük firmalar ki zaten Chainlink'i de incelemesini yapmıştık. Gelip e, bakabilirsiniz. Yukarıda sağ üst köşede bir yere koyarız kartını. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi D-Apps'ler var. Bunu daha öncesinde farklı projeleri anlatırken de söylemiştim Tron'da özellikle. D-Apps'ler var. Yani üzerinde uygulama geliştiriyorlar. Bakın burada kategorize etmişler. Birçok e, game var, N F T üzerinde var, lending var. Yani ya birçok nokta var arkadaşlar. Tools'lar var, wallet'lar, yani cüzdanlar var. Şimdi bir diğer önemli noktaya geleceğim arkadaşlar. Fantom ağ üzerinde stake edip para kazanma da aslında birazcık farklı. Çünkü kendi sistemi gibi aslında tamamen blockchain değil, farklı bir noktaya değiniyorlardı. Stake etmesi şu şekilde arkadaşlar. Siz kendini stake edebiliyorsunuz ancak çok yüksek miktarlarda stake etmeniz gerekiyor. Bir diğer stake edebilme yöntemi de şu. Siz bir dolarla da yani bir F U S D ile de, bu arada F U S D Fantom'ın kendi stable coin'dir. Siz yine stake edebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Arkadaşlar sizler bu validatörlere, yani doğrulayıcıların doğrulamasında kullanmak üzere onlara stake ediyorsunuz coin'inizi ve çok düşük miktarlarda da bunu yapıyorsunuz. Yaptığınız zaman tabi burada şöyle bir nokta var. Bir gün, bir yıl gibi yani bir zaman periyodu vermeniz lazım kitlerken, stake ederken coinlerinizi. Bunu yaptıktan sonra da ufak miktarlarla da para kazanmaya devam ediyorsunuz. Arkadaşlar Fantom oldukça önemli, oldukça hızlı büyüyen bir proje. Fiyat konusuna gelecek olursak evet eski zamanlarına göre oldukça düşük bir noktada. Hatta geçtiğimiz günlerde yaklaşık birkaç önce yine bir yükselme, bir hype yaşamıştı. Ancak tekrardan şimdi birazcık daha stabil bir konuma geldi. Daha stabil hareket ediyor. Ancak iki bin yirmi üç yılı ile birlikte önemli noktalara değinebileceğini, önemli noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız dediğim gibi arkasındaki network veya projenin arkasındaki insanlar gerçekten oldukça akıllı hareket ediyor ve İnsanları bu projeye çekmekten ziyade yapılan teknolojilerle birlikte içinde bulunmaya zorunda hale getiriyor ki bunu yaparlarsa da gerçekten tek olabilecekleri bir noktaya ulaşabilirler ve ticari faaliyetler üzerine bu kadar yoğunlaşmış olmaları ve bu konuda güzel projeler çıkartmaları da yanında gerçekten oldukça avantajlarından biri diyebiliriz. Özetleyecek olursak arkadaşlar, Fantom gerçekten gelecekte bizlere umut vaat eden önemli projelerden biri. Her ne kadar ayı sezonunda olsak dahi kendi geliştirmelerini veya projelerini büyütmeye devam ettiler ki bence oldukça önemli ve güzel bir nokta. Önümüzdeki yıllarda da ben çok farklı noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Yatırım konusunda da arkadaşlar bu tamamen kendi araştırmanız konusunda sizlerin karar vereceği bir nokta. Lütfen hiç kimsenin söylediği konulara bu konuda itimat etmeyin. Son kararı her zaman için kendiniz verin. Gelecekte önemli bir noktaya ulaşabileceğini zaten defaatle söyledik. Umarım dikkate alırsınız. Fantom projesini incelersiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar.